Gelecek sessizce geliyor ve onu duyamıyoruz. Çünkü motor sesi yok. yirminci yüzyılın başında yolları benzin kokusu ve motor gürültüsü sardı. Ama şimdi çağ değişiyor. Elektrikli arabalar sadece bir ulaşım aracı değil, bir teknolojik devrim. Peki bu güç nasıl çalışıyor? Neler dönüyor kaputun altında? Mıknatıslar, bobinler, kutuplar, akım. Karmaşık gibi görünse de aslında doğanın en saf güçlerinden biri elektrik. Bu videoda bir elektrikli aracın kalbine, yani motoruna birlikte bakacağız. Hazırsanız şimdi kontağı çevirelim. Ama bu sefer bir çıtırtı bile duymayacaksınız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün otomotiv dünyasının sessiz devrimine bakıyoruz. Elektrikli arabalar sadece çevre dostu değil, aynı zamanda mühendislik harikaları. Peki bu araçları harekete geçiren asıl güç nedir? İşte karşınızda senkron motorlar. Bu videoda elektrikli araçların kalbinde yatan bu güçlü motorun nasıl çalıştığını, neden tercih edildiğini ve sıradan motorlardan farkını adım adım keşfedeceğiz. Eğer bir mühendis adayıysanız ya da sadece bu araç nasıl gidiyor ya diyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. Gelin şimdi bu sade ve sessiz düzene yakından bakalım. Özellikle herhangi bir makinenin hareket etmesi için bir güç kaynağına ihtiyaç olduğunu unutmayalım. Elektrikli otomobillerde de bu güç kaynağı elektrik ya da indüksiyon motoru olarak isimlendirilir. Bu motor senkron motor olarak da bilinir. Endüksiyon kelime anlamı olarak da başlatmak demektir. Konumuz itibariyle de otomobilin çalışması için gerekli elektrik akımını başlatmak diyebiliriz. Burada motorun rolü tam olarak ne diye baktığımızda da şunları söylemek gerekir. Yani elektrik akımını üretmek için bir dönme momentine, yani bir torka ihtiyaç vardır. Elektrik motoru da bu torku alternatif akım yoluyla üretebilir. Motor sabit parçasına bataryadan aktarılan elektrik enerjisini hareketli parçacı aracılığıyla mekanik enerjiye dönüştürür. Böylece hareket meydana gelir. Yani elektrik araçlarda kullanılan motor tiplerinden biri olan senkron motor da adından anlaşılacağı gibi rotorun dönüş hızıyla statorun oluşturduğu döner manyetik alan hızının senkronize bir şekilde, yani tam olarak aynı olduğu bir sistemle çalışır. Yani burada herhangi bir kayma veya zaman farkı yoktur. Bu da motorun yüksek verimlilik, hassas kontrol ve sessiz çalışma gibi avantajlar sunmasını sağlar. Yani çalışma prensibi olarak da şu şekilde söyleyebiliriz. Stator kısmında bulunan üç fazlı sargılar alternatif akım sayesinde döner bir manyetik alan oluşturur. Rotor ise bu alanda senkron bir şekilde döner. Bu rotor ya sabit mıknatıslı, yani kalıcı mıknatıslı olabilir ya da uyarma sargılı olabilir. Yani senkron motorlar yüksek tork üretme kapasitesi sahiptir. Ve özellikle Tesla, B M W, Hyundai gibi markalar bu teknolojiyi aktif bir şekilde kullanırlar. Ayrıca bu motorlarda şanzıman ihtiyacı da yoktur ya da çok az dişli sistemiyle basitleşmiştir. Çünkü senkron motorlar geniş bir devir aralığında sabit ve güçlü tork sunabilirler. Bu da hem performans hem de sürüş hissi açısından büyük bir avantajdır. Elektrikli otomobil motorunun parçalarına bir bakalım arkadaşlar. Motordaki parçalara tek tek göz atmak gerekirse yani bunlar stator, rotor, motor mili, bağlantı klemensleri, stator sargıları ve fandır. Stator duran parçadır. Bunun diğer ismi de endüktördür ve motorun elektrik yüklü sabit parçasıdır. İç ve dış kısımlarında girintili boş bir silindir gibi olan bu parça içerisinde bakır sargılar bulunur. Yani içerisinde üst üste yerleştirilmiş yuvarlak ince saçlardan oluşur. Rotor ise hareketli parçadır. Diğer adıyla endüvidir. Motordaki hareketli ana parça olan rotor milin üstünde sarılmış üzerinde oyuklar bulunan saçlardan yapılır. Dönme hareketi içinde e, statorda oluşan manyetik alandan faydalanılabilir. Motor mili stator ve rotorun içindeki çubuk görünümlü bir parçadır. Rotorun hareketiyle birlikte döner, rotora bağlıdır. Rotor ve motorun kapaklarına yani gövdeye bağlı bir şekilde döner. Bağlantı klemensleri motorda elektriği ileten kabloların birbirine bağlanmasına yarar. Kablo bağlantılarını sabit tutulduğu için yalıtkanlık da bir diğer işlevidir arkadaşlar. Stator sargılarının görevi burada yukarıda görevini özetlediğimiz statorun oyuklarına yerleştirilir. Vida veya somunlarla gövdeye bağlanan bu parça bir mıknatıs gibidir. Yani statorda manyetik alan oluşturur. Yüksek gerilimi elektrik akımına dönüştürür. Fan motorun hareket ederken çok fazla ısınmasını önlemek için kullanılır. Peki bu sistemin işleyişi nasıldır? İçten yanmalı motorlara göre daha az bileşene sahip olan elektrik motorlar basit bir çalışma prensibine sahiptir. Elektrikli bir motorun çalışma serüveni batarya depolanmış enerjinin motora iletilmesiyle başlar. Bataryadaki doğru akım motora verilmeden önce kontrol ünitesine gönderilerek alternatif akıma dönüştürülür. Kontrol ünitesinde dönüşüme uğrayan elektrik akımı ilk olarak motorun stator parçasına gönderilir. Statorun iç duvarlarında bulunan ve iletken telden oluşan karşılıklı dizilmiş üç ayrı bobin çifti de bulunur. Bunlar karşılıklı dizilmiş bobin çiftlerinden sırayla geçen elektrik akımı üç fazla gerçekleştirilen bir turun ardından elektromanyetik alan oluşturur. Sabit statorun içinde oluşan elektrik akımı rotor üzerindeki iletken çubuklardan geçerek motorun dönmesini sağlar. Rotorun dönmesi araba dişlilerini hareket ettirerek sürüş için gerekli mekanik enerjiyi yaratır. Elektrik motorlarında hareketli parça azdır, sürtünme düşüktür. Bu sayede hem daha az enerji harcar hem de neredeyse sessiz bir şekilde çalışırlar. Burada önemli olan parçalar arkadaşlar stator manyetik alan oluşturur. Yani stator sabit kısımdır. üç fazlı alternatif akım ile beslenir. Bu akım stator sargılarına dönen bir manyetik alan oluşturur. Bu dönen alan içerisinde sürekli olarak N ve S kutupları yerleştirilir.
Yani manyetik alan motorun içinde sürekli saat yönünde ya da tersi yönde dönen bir mıknatıs çifti gibi davranır. Rotor ise manyetik alanla senkronize döner. Yani statorun içinde rotor var, rotor dönüyor. Stator sabit parçadır ve rotoru ne yapıyor? Döndürüyor. Yani rotor döndürüyor derken arkadaşlar burada rotor üzerindeki mıknatıslanma sayesinde bakır bir telden elektrik akımı geçirdiğimizde burada bir elektromıknatıslanma oluşur ve döner bir manyetik alan oluşur. Mıknatıslanma rotoru etki eder. Rotoru üzerindeki mıknatısta bunlar itme ve çekme kuvvetiyle beraber ne yapar? Rotoru döndürür. Rotor manyetik alanla senkronize döner. Rotor kısmında kalıcı mıknatıslar varsa üzerinde gerçek bir N ve S kutbu bulunur. Statordan gelen döner manyetik alan rotorun üzerindeki N ve S kutuplarını çekip ve iter. Örneğin N kutup stator üzerindeki S kutbu tarafından çekilir. S kutup stator üzerindeki N kutbu tarafından çekilir. Aynı zamanda N ve N ve S ve S kutupları itme kuvveti uygular birbirine. Bu çekme itme etkileşimi sonucunda rotor stator alanıyla aynı hızla dönmeye başlar. İşte bu yüzden adı senkron motordur. Yani senkronize bir şekilde döner. Bu çekme itme etkileşimi sonucunda rotor stator alanıyla aynı hızla dönmeye başlar. Yani statorun manyetik alanındaki üzerindeki mıknatıslanma ile rotor üzerindeki mıknatıslanma senkronize bir şekilde ne yapar? Döner. Senkron motor aslında kutupların dansı gibidir. Stator sargılarla doluşan döner manyetik alan sürekli olarak N ve S kutuplarını değiştirir. Rotor üzerindeki gerçek N ve S kutupları da bu alanla tam bir uyum içerisinde dönmek zorundadır arkadaşlar. Çünkü aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar çeker. Bu karşılıklı itme çekme sayesinde rotor tam zamanda döner. Arkadaşlar videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.